Selamünaleyküm. Dediler ki Tuğrul abi, Telegram'da neden yoksun? Vallahi demek ki öyle bir talep var diye düşündüm. Açtık bu hesabı. Bundan sonra Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan paylaştıklarımı inşallah buradan da paylaşacağım. Takip ederseniz, arkadaşlarınızı davet ederseniz sevinirim. Telegram'ın özelliği sansür uygulamıyor. İstediğimiz gibi giydirebiliriz C H P'ye burada. <laughs> Muhtemelen. Ee, tabii ki biz sansürü kendimiz kendimize uyguluyoruz. Çünkü genel ahlak kriterlerine uygun hareket ediyoruz. Önce ahlak ve maneviyat diyoruz. Her şeyden önemlisi, her şeyden öncesi. Karşı taraf ne kadar çirkin kampanya yürütürse yürütsün, biz edebimizi, ahlakımızı bozmadan örnek aldığımız sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin izinde davamızı gütmeye, hakkı haykırmaya, doğruları söylemeye devam edeceğiz. Dediğim gibi paylaşıp destek olursanız sevinirim. Ee, evet. Görüşmek üzere inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.